Koronavirüsün yayılmasını önlemek için alınan yeni tedbirler cuma akşamından itibaren devreye girdi.
Normalde onda kapatıyorduk. Yasaklar gereği saat sekize çektik.
Bu kapsamda sinemalar yıl sonuna kadar, kahvehane, kıraathane, çay bahçeleri, internet kafe ve halı sahalar ikinci bir karara kadar kısıtlandı. Restoran, lokanta, pastane, kafe ve kafeteryalarda on ile yirmi saatleri arası paket servisi veya gel al hizmeti verilecek.
Kaldırdık sandalyemizi, masamızı falan, böyle bekliyoruz artık paket servisine.
Hastanelerde bulunan yeme içme yerlerinin çalışma usul ve esasları hastane yönetimlerinin vereceği karar doğrultusunda belirlenecek. Kısıtlamalardan şehirler arası dinlenme tesislerindeki yeme içme tesisleri muaf tutulacak. Yoğun alanlardaki sigara içme yasağı ve müsabakaların seyircisiz oynatılması kısıtlamasına ise devam edilecek. Ülkemizdeki yabancı turistler ise hafta sonları uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulacak. Hafta sonu itibariyle A V M, market, berber, kuaför ve güzellik merkezleri on ile yirmi saatleri arası açık olacak.
Akşam sekize kadar açığız. Akşam sekizden sonra kapatacağız.
altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar saat on ile on üç, yirmi yaş ve altı kişilerse on üç ile on altı saatleri arasında sokağa çıkabilecek. yirmi iki Kasım Pazar saat yirmide başlayacak kısıtlama ise yirmi üç Kasım Pazartesi sıfır beşte sona erecek. Bu arada ekiplerin de kurallara uyulup uyulmadığına dair kontrolleri devam ediyor.
Abi ben de bunalıyorum bak, ben daha kötüyüm, şapkasını da takıyorum yani.
Öte yandan uygulanan kısıtlama bazı yerlerde yanlış anlaşıldı.
Açmıyor. Saat on oldu, daha kimse yok meydanda. on bir mi oldu? E, o da güzel bak. on bir olmuş abi, kimse yok daha meydanda.
İnternetten o kadar baktım, televizyondan takip ettim, çizelgeler falan. Benim de kafam karıştı. Sonra sabah duyunca gideyim dedim, işimi halledeyim. Biraz yanlış anlaşıldı yani.
İnşallah hastalığı yeneriz hep beraber.
Milli Savunma Bakanlığı artan vakaların ardından yeni tedbirleri devreye aldı. Askerlik sevk tarihlerinin ertelendiğini duyurdu. Açıklamada pandemiyle mücadele kapsamında yirmi üç yirmi beş Kasım iki bin yirmi tarihlerinde sevke tabi yükümlülerin sevkleri yirmi iki yirmi dört Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında icra edilecek şekilde ertelenmiştir ifadelerine yer verildi.
Hayatımı feda edeceğime, hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, namusum üzerine, and içerim, and
Sevk tarihleriyle ilgili alınan bu kararın ardından terhislerin ertelenip ertelenmeyeceği sorusu akıllara geldi. Güvenlik kaynakları terhislerin ertelenmesinin şu an için söz konusu olmadığını belirtti. Bedelli askerlik için on dokuz yirmi bir Kasım sevk tarihlerinde de herhangi bir değişikliğe gidilmedi.
Tezkerenin gereği olarak en kısa sürede de Mehmetçik e, Azerbaycan'daki görevlerinin başına gidecek. Bununla ilgili arkadaşlarımız, kara kuvvetlerimiz özellikle çalışmalarını tamamladı.
Azerbaycan'a gidecek askerlere ilişkin konuştu. Çalışmaların tamamlandığını söyledi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberindeki heyetle birlikte Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ni ziyaret etti. Akar, Azerbaycan'ın öz topraklarını işgal altından kurtarmasına yönelik konuştu.
Bazıları işte Azerbaycan ordusu, efendim, Karabağ'ı, işte Ermenistan topraklarını yaktı, yıktı gibi çok gerçeklerin tamamen dışında, gerçek dışı bazı ifadelerde kullanıyorlar. Bunlar kesinlikle yanlış bilgiler, yanlış bilgilendirmeler, yanlış değerlendirmeler. Orada hiçbir şekilde Azerbaycan ordusu, ordusu uluslararası hukuka aykırı hiçbir şey yapmadı ve yaptığı şeyin aslı ve esası da otuz yıldan beri işgal altındaki toprakların öz topraklarının kurtarılmasından ibaret. Bunu da e, herkesin bilmesi lazım. İşte ulu orta böyle konuşmalarla Azerbaycan ordusunu suçlamak gibi böyle bir e, hataya düşmemeleri lazım. Fakat onun ötesinde bütün dünyanın gözü önünde Ermenistan ordusu çok aleni bir şekilde hata, yanlışlık falan ne değil, göz göre göre e, Azerbaycan'ın yerleşim yerlerini, şehirlerini bombaladılar. Bütün dünya bunu gördü. Fakat bazıları hala kör, hala sağır. Yani bunların gerçekten çağdaşlıktan, e, insan haklarından e, bahsetmesi, demokrasiden bahsetmesi, tarafsızlıktan bahsetmesi gerçekten mümkün değil.
Akar, Yunanistan'ın Ege'deki adaları uluslararası hukuka aykırı olarak silahlandırdığını belirtti.
Egemenliği herhangi bir şekilde Yunanistan'a verilmeyen adalarda yaptıkları eylemler, fiiller göz ardı ediliyor. Bunun dışında bizim yaptığımız bu bilimsel ve teknik çalışmalar tahrik gibi gösteriliyor. Bu gerçekten e, yanlış bir yaklaşım, iyi komşuluğa yakışmıyor. Bizim dostluk elimize karşı yapılabilecek en yanlış hareketleri yapıyorlar, uzattığımız elimize karşı. Dolayısıyla bu konuda biz e, siyasal çözümlerden yanayız, iyi komşuluktan yanayız, diyalogdan yanayız. Bu konuda her türlü e, iyi niyetimizi gösterdik, göstermeye devam ediyoruz. Bunun da anlaşılmasını bekliyoruz. Bunun dışında da efendim bir takım hareketlere tevessül etmelerinin gerçekten iyi komşuluk ilişkileriyle herhangi bir şekilde izahının mümkün olmadığını da burada ifade etmek istiyorum.
Toplantının ardından Bakan Akar ve komutanlar yapımı devam eden projeleri yerinde inceledi.
İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda on sekiz şüpheli gözaltına alındı. Operasyon İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirildi. Bu kapsamda Tuzla, Sultanbeyli, Küçükçekmece ve Başakşehir'in de aralarında olduğu on üç ilçede yirmi farklı adrese operasyon düzenlendi. Operasyon sonucunda Suriye ve Irak gibi sıcak bölgelerde bulunan, daha sonra yasa dışı yollarla ülkemize girdikleri tespit edilen on sekiz şüpheli gözaltına alındı.
Akrabalık yoksa kimliğini al gel. Hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece onunla
Adana Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri ise sekiz Kasım'da baş şüphelisi DAEŞ'in sözde Türkiye emiri olan Mahmut Özden'in grubuna yönelik operasyon yapmıştı. Tutuklanan yirmi zanlının İncirlik üssüne saldırı planı ortaya çıktı. Ekipler kendisini sözde DAEŞ terör örgütü Türkiye emiri olarak ilan eden Mahmut Özden'in kendi mahallesinde terör örgütü adına kanton ilan ettiği ve etrafında topladığı örgüt üyeleriyle Suriye'de bölücü terör örgütü Y P G P K K'nın elinde bulunan DAEŞ'leri kurtarmak için eylem hazırlığında olduğu bilgisine ulaşmıştı. Örgüt üyelerinin DAEŞ'in önemli isimleriyle mail yoluyla irtibata geçerek Adana'da İncirlik üssüne eylem planında oldukları belirlenmiş, gözaltına alınan yirmi iki zanlıdan yirmisi tutuklanmıştı.